Denizlerde yaşam. Foklar. Çoğumuzun televizyondan ve sirklerden tanıdığı foklar, hayatlarının büyük bir kısmını suda geçirirler. Foklar çok iyi birer yüzücü ve dalgıçtır. Biz nasıl karada rahatsak, onlar da suda ve buzda kendilerini rahat hissederler. Bahar aylarında bile bulundukları yerin sıcaklığı en fazla -5 derecedir. Bizim böyle bir soğukta donmamak için kat kat giyinip birçok önlem almamız gerekir. Ama onlar hiç üşümezler. Çünkü kürkleri ve vücutlarında depoladıkları yağlar üşümelerini önler. Foklar kalabalık sürüler halinde yaşarlar. Peki sizce anne fok bu kalabalık sürünün içinde yavrusunu nasıl tanır? Çok kolay. Fok yavrusunu doğurduktan sonra ona bir tanışma öpücüğü verir. Bu öpücük sayesinde yavrusunun kokusunu tanır ve onu başka yavrularla hiç karıştırmaz. Yavrular bebek yağı denilen bir yağla kaplı olarak doğarlar. Küçücük vücutları bu yağ sayesinde sürekli sıcak kalır. Bütün hayvanlar gibi fokları da Allah bulundukları ortamın şartlarına göre yaratmıştır. Bu da bize Allah'ın ne kadar merhamet sahibi olduğunu gösterir. Sonuç. Bu canlıların hepsi Yüce Allah'ın su altında yaratmış olduğu mucizelerdir.
Akıllı bir insana düşen görevse, bütün canlılar üzerinde düşünmek ve hem doğadaki canlıları hem de kendisini yaratan Allah'ın büyüklüğünü daha iyi anlamaktır. Allah bize Kur'an'da bu gerçek üzerinde düşünmemizi şöyle öğütlemektedir. Sizin yaratılışınızda ve türetip yaydığı canlılarda kesin bilgiyle inanan bir topluluk için deliller vardır.